Diüretik ilaçlar. Diüretik ilaçlar. Primer etkisi sodyum klor reabsorpsiyonunu azaltmak. Sekonder etkisi su reabsorpsiyonunu azaltmak. Net etkisi su ve tuz itrahını arttırmak. bir. Proksimal tübül. Sodyum ve suyun yüzde altmış yetmişini, bikarbonatın yüzde doksanını, glikoz ve amino asitlerin tümü proksimal tübülde geri emilir. Fosfatın büyük kısmı, kalsiyumun yüzde yetmişi, potasyumun yüzde sekseni de geri emilir. iki. Henle kulpu. Henle kulpunun in, inen, ince inen kolu sadece pasif su reabsorpsiyonu yapar. Yani idrar hipertonikleşir. Henle'nin çıkan kolunda sodyum klor reabsorpsiyonu vardır. İdrar izoozmotikleşir. Ayrıca kalsiyum ve magnezyum absorpsiyonu da olur. Distal tübülde sodyum klor absorpsiyonu, su ve kalsiyum absorpsiyonu da vardır. Sonuç Henle, Henle'nin çıkan kalın kolu ve distal tübül dilüsyon segmentleri denir buna. Makula densa lümendeki idrarın tuz oranı tespit eder. Tübüloglomerüler feedback'tir. dört. Toplayıcı kanallar, sodyum klor absorpsiyonu ve su absorpsiyonu. Diüretiklerin primer etki yerleri. bir. Proksimal tübülde karbonik anhidraz inhibitörleri. iki. Henle kulpunda kıvrım diüretikleri ve ozmotik diüretikler. üç. Distal tübülde tiazid diüretikleri. dört. Toplayıcı kanallarda potasyum tutucu diüretikler.